Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere aylar önce başlatmış olduğum bir serinin ikinci videosunu çekiyorum. Makyaj koleksiyonumu biraz daha ayrıntılı olarak inceleyebilmemiz için böyle bir seri başlatmıştım. İlk videoda favori 10 nude rujumu paylaşmıştım. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Yukarıya kartlara ekliyor olacağım ya da bu videodan sonra bitiş ekranından izleyebilirsiniz. Bugün de sizlerle favori 10 glossumu paylaşacağım. Aslında kanalımda makyaj koleksiyonumu düzenliyorum videoları var ama maalesef o videonun 3-5 saat olmaması için bütün koleksiyonumu ya da sevdiğim bütün ürünleri gösteremiyordum. Ben de o yüzden biraz daha alanı daraltıp böyle 5 tane 10 tane favori ürünlerimden belli kategorilerde ilerlemek istiyorum. Bugünkü konumuz dediğim gibi gloss. Diğer videonun konusu ne olsun aşağı yorumlara bekliyorum. Güncel olarak fiyat listesini de buldum. Yani az çok ortalama uygun fiyatlı ve yüksek fiyatlı olarak 10 tane gloss seçtim. Size tek tek kaplarını, dudağımdaki duruşlarını göstereceğim. Bu arada ürünlerin tam ismini açıklamalar kutusuna yazacağım. Tekrardan fiyat bilgilerini de açıklamalar kutusuna eklerim. Oradan tam olarak bulabilirsiniz. Şöyle değişik bir glossla başlamak istiyorum. Bu Kiko Milano'nun bir glossu. Lip Volume diye geçiyor. Dudak dolgunlaştırıcı etkili ama daha çok görsellik olarak bence. Çünkü içinde çok fazla bir mentol olduğunu düşünmüyorum. Elimdeki diğer mentollü dudak dolgunlaştırıcılarına göre. Dudak dolgunlaştırıcı etkili, hatta 3D etkili bir gloss. Özellikle mavi olanını seçtim çünkü bence bir tık daha ilginç. Alırken bunu bana satış görevlisi şu şekilde tanıttı. Bu ürün dişleri daha beyaz gösteriyor. Yani tabii ki de inanılmaz bir beyaz göstermekten bahsetmiyorum ama bu şekilde bir renk olduğu için dişlerinizi daha beyaz gösteriyormuş. Ben bunu tek başına da kullanıyorum çünkü burada gözüktüğü kadar mavi bir gloss değil. Ama rujun üstüne, kalemin üstüne de kullanabilirsiniz. Kokusunda öyle bir mentol yok. Daha çok dediğim gibi dolgunlaştırıcı etkisi parlaklığından dolayı. Şu anda dudaklarımda hiçbir şey yok bu arada. Yapısı gerçekten çok güzel. Çok hafif bir gloss değil. Yani tam olarak yağ yapıda olan glosslardan değil. Daha böyle işte o 3D, 3D etkisini vermesi için birazcık daha kalın yapıda silikonumsu gibi bir gloss ama kesinlikle dudaklarda yapışkanlık yapmıyor. Yani herhangi bir şekilde hani böyle ayrışır ya ya da böyle yaptığınız zaman böyle ağdalı ağdalı olur. Onlardan hiçbir şekilde bir etkisi yok. Fiyatı 45 TL. Şu anda Kiko Milano'nun sitesinde yanılmıyorsam orada mı buldum? Orada buldum galiba. 45 TL gibi bir fiyatı var. Bende bunun pembe olanı da var. Yapısı falan aynı. Bence pek bir farkı yok. Dudak yakma vesairesi de yok. Dudaklarınızı özellikle bir kalemle çerçeveleyip üstüne sürerseniz hem bu maviliği bir tık kırmış olursunuz hem de daha dolgun dudaklarınız olabilir. Geçiyoruz ikinci glossumuza. Bunu benim elimde gerçekten çok görüyorsunuz zaten. Fenty Beauty'nin glosslarından Fushi rengi. Gloss Bomb serisinden daha doğrusu. İsmi Fushi. Gerçekten o kadar çok kullandım ki bu gloss'u ve kullanmayı o kadar çok seviyorum ki. Kokusu efsane. Öyle içine bir mentol, dudak dolgunlaştırır vesaire gibi bir özelliği yok. Ama zaten İnanılmaz bir parlaklığı var. Bir tık daha pembe olanı bu. Çok hafif. Yani daha doğrusu pembe değil de dudağınızın rengiyle daha çok örtüşüyor. Bir de bunun Fenty Glow olanı var. O daha çok böyle bir tık daha turuncuya kaçıyor. Böyle bronza kaçıyor. Bunun yapısı Kiko Milano'ya göre oldukça yoğun. Öyle çok ince yapıda değil zaten Fenty'nin genel olarak bütün ürünleri aslında bakıldığı zaman. İnanılmaz bir parlaklık var. Direkt bir dudak dolgusu efekti yaratıyor. Kokusu çok güzel. Bu kadar yoğun olmasına rağmen o ağdalı görüntü bunda da yok. Yani bakın hiçbir şekilde aradan böyle çıkan şeyler falan olmuyor. Şu anda güncel fiyatı 169 TL, yani 170 TL. Bayağı uzun süre gidiyor bu arada. Yani ben ilk çıktığı zamanlarda aldım bunu. Yani bu rengin ilk çıktığı zamanlarda ve çok uzun süredir kullanıyorum. Sadece tek başına da kullanabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi rengi gerçekten çok güzel. Ama onun dışında yine dudaklarınızda rujun üstüne kullanabileceğiniz yapısının örtüşeceği, öyle ruju çatlatmayan bir yapısı var çünkü. Çok yağ yapıda olmadığı için gayet güzel bir ürün. Sıra geldi gerçekten çok sevdiğim ve bitmeden stokladığım Sephora'nın bu gloss'una. İnanılmaz bir gloss. Şu anda güncel fiyatı 69 TL. Bu biraz daha böyle dudak dolgunlaştırma etkili. Dudağınıza sürdüğünüz andan itibaren hafifçe, çok değil ama öyle inanılmaz yakan glosslardan değil, dudak dolgunlaştırıcılardan değil. Mentol hissediyorsunuz dudaklarınızda. Diğerine göre bir tık daha az rengi var. Yani biraz daha şeffaf diyebiliriz. Ama dudakları soluklaştırmıyor. Aplikatörü çok minik, çok ince. O yüzden böyle kenarları çok güzel uygulayabilirsiniz. Rujun üstüne gayet dikkatli bir şekilde uygulama yapabilirsiniz. Ama rujun üstüne glosslarınızla uygulama yaparken ya glossun üstünden bu şekilde fırçasından alıp elinizle uygulayın ya da sürdükten sonra fırçasını temizleyip koyun. Çünkü özellikle bu şekilde açık renkteki saydam glosslarda dudağınızın üstündeki rujdan sürüp tekrar koyduğunuz zaman glossunuzun rengini değiştirebiliyor. O yüzden ona dikkat edin. Yanılmıyorsam 3 ya da 4 rengi var. Bende 2 rengi mevcut ve gerçekten bakın ne kadar kullanmışım. Görüyor musunuz? Şuraya kadar gelmişim. Geldik biraz da değişik renkte bir gloss'a. Yani ben böyle holografik yansımalı glossları da çok seviyorum. Eminim ki aranızda da sevenler vardır. O yüzden değişik bir şey de katayım dedim ve MAC'ten bu gloss'u göstermek istiyorum size. İçindeki yansımaları böyle sarıdan mora doğru değişiyor. Dudağınıza sürdüğünüz zaman böyle ışığın geliş açısına göre renk değiştiriyor ve lila mor arası yansımalar veriyor. Eğer bunu tek başına kullanmak istemiyorsanız da ruj üzerine uygulama yapabilirsiniz. Nude bir rujun üstüne bir tık daha o gün bir renk, bir değişiklik katmak istiyorsanız dudağınızın ortasına parmağınızla uygulayabilirsiniz. Ama tabii ki de tek başına da bu tarz biraz daha böyle dikkat çekici, ilk baş yan Durduğunuzda işte normal bir gloss gibi dururken döndüğünüzde ışığı farklı açıdan aldığınızda daha değişik duran glossları seviyorsanız benim gibi. Her gün sürmüyorum tabii ki de ama böyle bazı makyajlarda çok imza oluyor. İmza bir ürün bence. Yapısı yağ yapıda değil ama oldukça ince bir yapıda. Dudakta hiçbir şekilde ağırlık hissi vermiyor. Ve yine benim dikkat ettiğim şey bunu da geçerli. Çok böyle ağdalı vesaire olmuyor. Zaten o ağdalı görüntü genellikle çok fazla yoğun olan, kalın olan glosslarda oluyor. Şu an seçtiğim hiçbir gloss aslında o kategoriye girmiyor. Bu testi de yaptığımız zaman anlayabiliyoruz ki gerçekten güzel bir ruj. Öyle ekstra bir dudak dolgunlaştırma etkisi mentolle falan mevcut değil ama zaten çok parlak durduğu için dudakta ister istemez bir dolgunluk hissi veriyor. Bu renk bana göre değil diyorsanız da size bu glossların yapısıyla ilgili fikir vermiş olayım. Şu andaki güncel fiyatı da 129 TL. Şimdi geldik biraz daha içinde pigment olan gloss'a. NYX'in Slip Tease glosslarından. Benim elimdeki rengi Undercover Babe diye geçiyor. Birçok rengi var bu arada. Yani bakabilirsiniz, çok bordolar da var, biraz daha nude'lar da var, kahveler de var. Mutlaka size uyacak bir renk bulursunuz diye düşünüyorum. İçinde oldukça pigment olan bir gloss. Aslında sıvı bir ruj gibi de düşünebilirsiniz. Yani likit ruj değil de. Şu anda benim seçtiğim renk böyle biraz daha değişik bir renk aslında. Benim kullanmayı sevdiğim oldukça açık bir nude. Hatta biraz daha beje kaçıyor. Şimdi bu videodaki renk seçimleri bana ait. O yüzden yapısına bakıp farklı renklerine bakabilirsiniz. O yüzden söyleyeyim, rengi beğenmeyenler olabilir. Çünkü gerçekten değişik bir renk. Ben bu tarz renkleri nerede kullanıyorum? Öncelikle eğer çok ağır bir göz makyajı yaptıysam dudağımda bu tarz renkleri ben çok seviyorum. Özellikle dudağımda soğuk renkleri, beje kaçan renkleri, biraz daha soğuk kahveleri gerçekten çok seviyorum. Ve özellikle esmerlere ben bu rengi çok yakıştırıyorum. Böyle düşünsenize yanmışsınız, böyle bir dudak rengi sürüyorsunuz. Zaten gözünüze bir maskara çekin, böyle çok değişik, güzel bir doku veriyor bence. Yani ben bu ölü dudak, bir tık daha solgun dudak görüntüsünü gerçekten çok seviyorum. Yapısına gelirsek inanılmaz parlak duruyor zaten. Pigmentli olduğu için de sanki rujun üstüne bir gloss sürmüşsünüz efekti veriyor. Ama yapısı kesinlikle değişmiyor. Yani herhangi bir kuruma, dudağa kilitlenme gibi bir şey yok. Normal gloss gibi. Aslında yapısı pigmentli olmasına rağmen, yani ekstra bir şey olmasına rağmen içinde hiç de öyle ağır denemez. Yani yağ gibi değil de, yağ formatına değil de çok hafif bir yapısı var. Yani nasıl tanımlayabilirim bunu? Jel.
Aynen, bir tık daha jelimsi bir yapısı var. Şu anda bu ürün indirimde 40 TL'ye satılıyor. Haberiniz olsun. Eğer bu tarz bir gloss arayışındaysanız diğer renklerine de bakabilirsiniz. Bu gloss'u gerçekten sürekli çantamda gezdiriyorum. Zaten şişesi çok güzel. Dior'un bir gloss'u bu. Yanlış hatırlamıyorsam bundan bir buçuk sene önce iki kere stoğunu bitirmiştiniz bu rujun link attığım zaman. Bu gloss'un daha doğrusu. Bunun fırçası farklı olarak fırça formatında, yani aplikatörü fırça formatında. Yani şöyle yaptığınız zaman zaten belki anlarsınız. Bir tık daha pembe benim elimde olan rengi ama dudağınıza sürdüğünüz zaman bu kadar şeker pembesi durmuyor. Gerçekten inanılmaz bir parlaklık veriyor dudağa. Şu an özellikle ışıklarımla beraber ekstra olarak anlayabilirsiniz ne kadar parlak durduğunu dudakta. Hafif bir renk veriyor. O yüzden tek başına kullanmaya da bence uygun. Yani bu kadar renk bana yeter diyorsanız gerçekten çok uygun. Ben tek başına da sürekli olarak kullanıyorum. Dediğim gibi ruj üstüne de kullanabilirsiniz. O tamamıyla size kalmış. Ama fırça formatında olduğu için rujun üstüne uygularken dikkat edin. Çünkü iyi temizleyin. Fırça olduğu için ekstra o kılların arasına o ruj girerse rengini bozabilirsiniz. Bunun fiyatı konusunda net bir bilgim yok ama bir sitede 120 TL'ye, bir sitede 140'a, bir sitede 200 TL falan gördüm ama biz 120 ile 180 bandında diyelim, ortada anlaşalım. O civarda bir şey. Şu an geçen seneki fiyatını maalesef hatırlamıyorum. Oldukça ince bir yapısı var. Diğerlerine oranla bayağı bir ince yapıda diyebilirim hatta. O yüzden dudakta herhangi bir şekilde böyle rahatsızlık, böyle ağır bir his vermiyor. Bu sefer daha böyle şeftalimsi sarımtırak bir renk seçtim. Çünkü eğer dudakta çok böyle pembeler ya da böyle pembeye kaçan renkler sevmiyorsanız, bir tık daha sarı glossçuyum ben diyorsanız seveceğiniz bir gloss. Ama dediğim gibi bu biraz daha şeftaliye kaçıyor ama içindeki parçalar biraz daha sarı. O yüzden yine tek başına kullanabileceğiniz rahatlıkla bir gloss. Mentol kokuyor. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Gloss'un içindeki sarı yansımalar sizi korkutmasın. Çünkü yani böyle yakına girdiğiniz zaman aslında görebiliyorsunuz. Bir tık daha uzaktan sadece o yansımalar dudak dolgunluğu etkisine veriyor aslında daha çok. İnanılmaz derecede dudakları yakıp büyütüyor diyemem. Yani genellikle böyle dudak glosslarının içinde mentol oluyor zaten. Ne kadar oluyorsa normalde belki sadece bir tık daha fazlasıdır. Bu da yine bu testimizden geçen bir gloss. Zaten geçmeyenleri buraya koymazdım. Merak etmeyin ama sizin yanınıza da gösteriyorum ki sizin <laughs> yanınızdayım ha. Sizin karşınıza da gösteriyorum ki daha iyi görsellik olarak anlayabilin diye. Şu anda güncel fiyat olarak da 170 TL yazıyordu. Yani ben öyle buldum. Aşağı yukarı ne kadar oynar bilmiyorum. Şimdi sıra geldi koleksiyonumdaki en uygun fiyatlı gloss'a. Flormar'ın Super Shine High Gloss yok. Super Shine Lip Gloss'ları. High Gloss yok. Super Shine olarak geçiyor. Benimki transparan pembe olarak geçiyor. Yani çok hafif bir pembelik var ama dediği gibi dudakta da inanılmaz pembe durmuyor. Güncel fiyatını tam net bulamadım. Yani 10 TL'ye satan bir site de var, 20 TL'ye satan da var. Ama bence hani 10 ile 20 arası, 15 diyelim, o şekilde anlaşalım.
Şöyle sürüyorum. İçinde hafif parıltıları var. Ama dudağınıza sürdüğünüz zaman öyle simsim durmuyor. Zaten bence bu ambalaj size tanıdık gelmiştir. Farklı renkleri de var. Biraz daha böyle saydamı, biraz daha pembe olanı da var. Bence bu renk böyle gerçekten tek başınıza dudağınıza da sürebileceğiniz, ruj üstü kullanabileceğiniz bir renk. Yapısı bir tık daha yoğun diğerlerine göre ama yine de o şekilde ağdalı durmuyor. Fiyatı çok güzel, fiyat performans olarak 10-11 ürün diyebilirim. Bence mutlaka bir göz atın. Hatta bence koleksiyonunuzda yoksa, daha önce denemediyseniz, ki bence denemişsinizdir. Herkesin bu gloss'tan vardı bence. Mutlaka bir bakın. Sıra geldi Becca'dan bir gloss'a. Gördüğünüz gibi bu da yine bir tık daha sarı, bronz bir gloss. Sürdüğünüz ve dağıttığınız zaman yine tek başına kullanılmayacak kadar altın sarısı değil. Sürdüğünüzde zaten nane kokusunu alıyorsunuz. Bu mentol değil de daha çok nane kokuyor. Bir tık daha tatlı bence. Mentol biraz daha sert bir kokudur benim için. Şu anda güncel fiyatını 179 TL olarak buldum. Yapısı gerçekten çok güzel. Dudağınızda çok fazla hissetmeyeceğiniz bir yapıda. İçindeki sarı tanecikler asla partikül değil yani. Sadece ufak bir yansıma veriyor. Yani yansıma taneleri. Bilmiyorum, böyle çok simsim değil asla yani. Geldik son gloss'umuza. Arada bir ruj demiş olabilirim, kusura bakmayın. Hepsi gloss aslında ya da gloss formatında ürünler. Bu gloss'u gerçekten çok fazla kullanıyorum ve bu gloss her kullandığımda DM'imde en az birkaç tane dudağındakine, dudağındakine sorusunu alan bir gloss. Dior Brilliant 310 numara. Şöyle bakın, dudağınıza sürdüğünüz zaman dudak rengi çok güzel bir dudak rengi. Pembe de değil, çok soğuk da değil. Gerçekten tam bir nude. Bu renkte bir nude ruj bulmam lazım. Sanki hiç nude rujum yokmuş gibi. Günlük makyajlarımda çok kullanıyorum. Özellikle geçen yaz o kadar çok kullandım ki aldığımdan beri. Onun dışında ağır göz makyajlarıyla çok kullanıyorum. Yani dudağıma böyle hemen bir şey sürüp, yani çantama atıyorum bu ürünü. Dudağıma aynı anda hem gloss hem böyle hafif bir kalem çekmişim, ruj sürmüşüm, altına renkli bir ürün varmış gibi etki veriyor. Ve gerçekten rengi çok güzel. En favorimi galiba en sona saklamışım. Bunun güncel fiyatı gerçekten sitesine göre çok değişiyor. 82 TL'ye de buldum. 170 TL'ye de buldum. Aşağıya adını tam olarak yazacağım. Yani burada ne yazıyorsa yazacağım. Eğer alacaksanız da burada tam yazanı bulduğunuza emin olun. Çünkü biri 82, biri 170. Bayağı bir fark ediyor. Yine gelin ortada anlaşalım. Biz buna 120-130 bandına diyelim. Gerçekten fiyatını hak eden bir ruj. Gloss pardon. Ve bu glossla beraber size makyaj koleksiyonumdan seçtiğim 10 favori glossumu göstermiş oldum. Belki içlerinden almayı düşündüğünüz ürünler vardır ve yapısı, duruşu hakkında bir tık daha fazla bilgi edinebilmişsinizdir. Belki de aradığınız bir gloss'u size göstermişimdir. Yani aradığınız kriterde bir gloss'u göstermişimdir. Umarım işinize yaramıştır. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu serinin bir sonraki videosu için hangi ürünleri seçeyim? Far paleti mi, bronzer mı, allık mı? Yani ne isterseniz aşağı yorumlara yazın. En çok böyle gözüme çarpanlardan, en çok istenilen kategoriden diğer videoyu da devam ettiririm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.